Tekrar hoş geldiniz. Geometri 101 çalışmalarına devam ediyoruz. Bu çalışmamızda açıları okuma biçimleriyle bir başlayalım. Öncelikle daha önce öğrendiğimiz bir tane ışın çiziyorum. Şu şekilde. Bu bir ışınımız olsun. Işınımızın da başlangıcını O olarak nitelendirelim. Daha sonra bunu çemberle devam edeceğiz çünkü. Burası A olsun. Yani bu OA ışını oluyor. Hatırlamak için de şöyle yazmakta fayda var. Sonra bundan bir tane daha çiziyorum ben. Şu şekilde. Bu da B olsun. Yine bu da OB ışını şeklinde veriliyor bize. Şimdi biz bu iki ışın arasında kalan şuradaki açıyı konuşacağız. Bu açının aslında pozitif yönü bu. Unutmayın, bu yöne pozitif yön diyoruz. Burada iki tane ışın arasında aynı merkezden çıkardığım için onları bir tane açı oluştu. Bunu nasıl adlandırırız? Şu şekilde A ile başlayacaksınız. A, O, B, şu şekilde de bir tane şuraya bir işaret koyacaksınız. Bu bunun AOB açısı olduğunu bize söylüyor. Başka bir de bunun derecesinden de bahsedebilir. Yani AOB bir açı oluşturuyor. Fakat bir de bunun bir derecesi var. Bu pozitif yönlü bir açı oluşturuyor. Hemen onu da tamamlayalım. Peki negatif yönde nasıl düşünürdünüz? O da B, O, A şeklinde eğer yorumlarsanız negatif yönde olduğunu göreceksiniz. Ama soruları çözerken negatif yöne çok ihtiyaç duymayacaksınız. Ama bilmenizde fayda var. Bir de bu açının derecesi var. Daha önce 360'tan bahsetmiştik biliyorsunuz. Bu açının derecesini konuşmamız lazım. Örneğin buraya şu artıyı değil de bir derece yapalım. Önce şunu bir sileyim. Diyelim ki burası 30 derece olsun. Bunu nasıl gösteriyoruz? Şöyle diyoruz. M ile başlıyoruz. O'nun değerini bize gösteriyor. Şu şekilde bunun 30 derece olduğunu söylüyoruz. Bu bilgi aslında burada şekilde verilmiş olan bilgi. Geometri sorularında yan tarafında mutlaka bu tarz verilerin her biri verilmiştir. Bazıları şekil üzerinde verilmeyip bu şekilde veriliyor. Onun için bu sorunun yanındaki bu cümlelere son derece dikkat etseniz sizin için faydalıdır. Şimdi açı okuması hemen hemen bu şekilde. Bir de şekillerimiz var biliyorsunuz. İşte üçgenle başlayacağız ama tabii bunları daha sonra detaylarına ineceğiz ama bir de bu üçgeni okumaya kısmına bir bakalım. Yani bu üçgen önce ismi nereden geliyor? Yine ismini Türkçeleştiren kişi Mustafa Kemal Atatürk. Üçgen, yani adı üstünde üç kenarı olan, üç kenarı olan Düzlemde çizilmiş yalnız. Düzlemde çizilen şekil olarak değerlendirebiliriz. Fakat özelliği şu, bunlar kesişmiş aslında. Bunlar doğru parçalarından oluşuyor. Bakın dikkat edin, ışınlarla oluşturmadık. Doğru parçalarıyla oluşturduk. Bir de isim verelim biz bu parçalara. Şuradan başlayayım. Şu şekilde isim verdim ama köşelere isim verdim, dikkat edin. Köşelere verilen bu isimler harflerden oluşuyor. Dikkat edin. Bu harflerin büyük olması gerekli. Büyük harfle gösterilmesi gerekiyor. Şimdi bu şekle dikkat ettiysek şeklin köşeleri var. Bunda herhangi bir sıkıntımız yok. Köşeleri var. Bunlara köşe dendiğini biliyoruz. Bir de bunu şu şekilde aslında burada dikkat edecekseniz AC doğru parçası var bir tane. Devam edersem AB doğru parçası var. Bir de CB ya da BC. BC doğru parçası var. Bu şekilde 3 doğru parçasının bir araya gelmesiyle bu şekil oluşmuş durumda. Bir de bu şekli unutmayın. Bu şeklimizi biz nerede çiziyoruz? Düzlemde çiziyoruz. Bu işleyeceğimiz geometri için ben yine size hatırlatacağım. Düzlemde devamlı diyeceğim. Şimdi bunun bir de kenarları var. Gördüğünüz gibi 3 kenarı var aslında. Ne demiştik? 3 kenarı olduğunu söylemiştik. 3 tane de kenarı var. Peki bu kenarlara da isim vermek ister miyiz? Evet. Bunların isimlerini de açılarına bakarak vereceğiz. Örneğin şuradaki açıları da önce bir yazalım. Şu gördüğünüz açıya ben alfa açısı demek istiyorum. Hadi gelin alfa açısını yazalım. Alfa açısı şu şekilde. İki türlü de yazabilirsiniz. Pozitif ya da negatif. Çok önemsemeyeceğim şu anda bunları. Alfa açısını B, A, C olarak belirtebilirsiniz. Dikkatli bakın. Buraya da beta açısı demek istiyorum. Şöyle, şunun kuyruğu biraz uzun. Beta açısını ise C, B, A olarak değerlendirebilirsiniz. Ve yine geldik. Diğerine de bir tane daha açı oluşturalım. Şu şekilde bir sembol çiziyorum. Buna da gamma deniyor. Şöyle yapalım. İsimlerini tekrar yazayım ben size. Alfa, beta, gamma. Bunları fizikte çok görürsünüz. Bu da arkadaşlar gamma'ya baktığımız zaman da A, C, B şeklinde yorumlayabiliriz. Şu açı sembolünü de kullanarak. Bunları biraz daha kısaltmak isterseniz, yani elimizde sadece bir tane şekil varsa, bakın ortadaki ifadeleri de tek başlarına kullanabiliriz. Eğer şekil bizi yanıltmayacak bir şekilse, yani alfa açısını dilerseniz A açısı diye de bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Yine beta açısını da B şeklinde yorumlayalım. C açısını da, yani gamayı da şu şekilde C açısı olarak da yazabilirim. Yani ben şu üç karakteri kullanmaktansa şu tek karakteri de kullanabilirim. Ama şekil iç içe şekillerden oluşmayacak. Böyle tek şekilse bunu da rahatlıkla yazabiliyorum. Bunu da yaptıktan sonra hemen şekil üzerinde bir de isimlerini vermeye çalışalım. Eğer dikkatli bakacak olursanız şu renge geçeyim. Şimdi alfa açısının, yani aslında A açısının karşısındaki kenar, şu gördüğünüz kenara köşeyle aynı ismi verebilirsiniz ama küçük olacak. Şu şekilde. Küçük A ile göstereceksiniz. Bu durumda şu C'ye bakın. Karşı kenarının küçük C kenarı olduğunu, B'ye baktığınız zaman da karşı kenarın B kenarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu üçgenle ilgili en azından geometride kullandığımız karakterlerin şekilleriyle ilgili. Hemen buradan yola çıkarak bir tane de dörtgen çizeyim ben size. Herhangi bir dörtgen. Şöyle şekil önemli değil. Kare ya da dikdörtgen olarak değerlendirmeyin. Düzlemde yine isimlendirelim. Genelde ismimiz şu alttan başlar ama burada siz keyfi olarak da verebilirsiniz. Şöyle sol alttan başlayacaksınız. Saat yönünün tersinde isim verebilirsiniz. Bu da yine standartlardan bir tanesi ama oldu, yani çok da önemli değil. Burada problem şu. Kapalı olması gerekiyor bunun, eğer bir kapalı bir şekilse. Bu şeklin adı dörtgen. Neden? Çünkü 4 kenarı var. Baktığımız zaman da 4 tane köşesi var. A köşesi, B köşesi, C köşesi, D köşesi şeklinde. Buradaki açıları da şöyle yapabilirsiniz. Yani mesela şuna A açısı diyebilirsiniz. Bakın üzerine şöyle bir şapka koyarsınız. Buna da B açısı diyebilirsiniz. C açısı ve D açısı olarak yorumlayabiliriz. Şimdi sıkıntımız şu. Kenarlara isimleri nasıl vereceğiz? Çünkü A açısının karşısında aslında bayağı bir kenar, iki kenar var yani. Bir bu kenar var, bir bu kenar var. Yani üçgendeki gibi yapamıyoruz. O zaman da şöyle yapıyoruz. A'nın solundan başlayarak, yani soldan A soldaysa sağına yazarak en azından şöyle takip edecek ya, saat yönü ya.
Şöyle çizeyim, görsel daha akılda kalır. Şuna küçük A kenarı diyorsunuz. Buna da B kenarı diyorsunuz. Buna da C diyorsunuz. Buna da D diyorsunuz. Başka isimler verilebilir mi? Evet, verilir. Yani ben buna A demek istemiyorum da K demek istiyorum. Buna da L, buna da M, buna da N diyebilirim. Ama açının yani köşenin adı A ise en azından göz aşinalığı olsun diye kendi isimlerini vermek daha doğrudur. Bu isimlendirme ile ilgiliydi. Mesela burada C açısını da tanımlamaya çalışalım. Mesela burada C açısını şöyle verebilirsiniz. B, C, D şeklinde. Bakın bu bize aslında neyi veriyor? C açısını veriyor. Şekli birazcık şurada değiştirmek istiyorum. Şöyle bir tane şekil yapalım. Fakat şunu şöyle uzatayım. Bir de şöyle yapayım. Tamam. Buraya yine A diyelim. B diyelim. C diyelim. D diyelim. E diyelim. Bakın şimdi şuradaki açıyı, şu gördüğünüz açıyı, buna da alfa açısı diyelim. Alfa açısını tanımlamaya çalışalım. B, C, E olduğunu görüyorsunuz. Bakın dikkat edin. B, C ve E olduğunu görüyorsunuz. Şunu da tanımlayalım. Şu gördüğünüz. Buna da beta diyeyim ben size. Beta açısını da tanımlayalım. Beta açısı da E ile başlayabilirsiniz. E, C, D olarak yorumlayabilirsiniz. Burada özellikle yeni başlayanlar iyi baksınlar. Tabii bunu doğru olarak düşünürsek, doğru olarak çizmiştim şunu. Alfa artı beta'nın da 180 olduğunu rahatlıkla daha önceki yaptığımız çalışmadan görebiliriz. Sonraki çalışmamıza geçeceğiz. Özellikle burada isimlendirme ile ilgili konuştum sizlerle. Ama dikkat etmeniz gereken nokta şu. Soruların yanında ki matematik sorularında da fizik sorularında da fark etmiyor. Okumak gerekiyor. Çünkü yanındaki bilgi bize esasında soruyla ilgili belki sorunun üzerinde, şekil üzerinde gösterilmeyen bilgileri de içeriyor. Hemen böyle soruyu çözmeye çalışmayalım. Hani bugün bu çalışmanın da şöyle bir bilgiyle bitireyim. Bir soruyla karşılaştığımız zaman Ali Nesin'i de izledim bugün. Size de tavsiye ederim. Türkiye'nin en iyi matematik proflarından biri. Ömrünü de eğitime harcamış bir bilim insanı aynı zamanda. Önemli olan çözüm değil arkadaşlar. Yani bir şey çözümü hemen yapmaya çalışmayın. Önemli olan çözüme giden yolu Düşünmek, onu planlamak, tasarlamak. Yani bizi çözüme ne götürdü onu planlamak. Bu hani yaşınızın tabii işte bunları kimler çalışıyor bilmiyorum ama bu videolar 4. sınıftan başlayan bir öğrenci için uygun bir videolar. Yani okuma yazması olan, toplama çıkarma çarpma bölmesi olan her yaş grubundan özellikle hani 4 bunun için uygun. Çünkü ben teknoloji derslerini de 4 ve üstünde anlatıyorum. Oldukça da başarılı oluyor çocuklar. Ama hani burada çözüm önemli değil, sonuç önemli değil, çözüme giden yol önemli. Onun için düşünmekte fayda var. Düşünme becerisi kazanmakta fayda var. Ekip olarak çalışmakta fayda var. Yani sonuç 5, 7 demektense işte bunun sonucu kaçtır? 5. Hiçbir anlamı yok. Sonuca giden yolu anlatmak, onu tasarlamak, onu planlamak önemli. O da ne yazık ki hani bizim eğitim aldığımız o yıllarda bize çok yani bize çok fazla bu konuda bilgi verilmemişti. Ama birçok arkadaşımız tabii bunu kendi de keşfedebiliyor. Umarım siz de öyle bir öğrencisinizdir ya da öyle olmayı seçersiniz. Görüşmek dileğiyle.